Şimdi Vatan Partisi ile diğer partiler arasındaki fark bu. Diğer partilerin hepsi C H P'si, İYİ Partisi, AK Partisi, Saadet'i, şusu busu hepsi bakın toplu, şey, hepsi bir yarış içinde. Hangi yarış? Birisi diyor ki ben falancaya yedi yüz elli lira vereceğim. Öbürü diyor ki ben sekiz yüz elli lira vereceğim. Diğeri diyor ki ben dokuz yüz vereceğim. Öbürü diyor ki ben yüz, bin yüz vereceğim. İşte asgari ücrette olsun, emeklilik maaşlarında olsun, ücretlerde olsun falan. Vatan Partisi diyor ki hayır arkadaş diyor, ben diyor senin çocuğuna, senin kızına, senin oğluna, senin yeğenine, senin kardeşine, senin eşine iş vereceğim. Sadaka vermeyeceğim. Senin maaşını yüz lira daha arttırmayacağım. Evinize ikinci bir ücret girecek. Senin oğlun ortalıkta dolaşmayacak. İş sahibi olacak ki aynı zamanda evlensin, ev sahibi olsun. Kızın iş sahibi olacak. Yeğenin iş sahibi olacak. Bugün Vatan Partisi ile diğer partiler arasındaki fark bu kadar basit. Vatan Partisi, ben Türkiye'nin işsiz olan nüfusuna iş vereceğim. Dolayısıyla ücret vereceğim, maaş vereceğim ve onlar da bir şey üretecek diyor. Diğer partiler de diyor ki elimdeki kaynağı sana yüz lira daha vereceğim, yüz elli lira daha vereceğim, emekli maaşını arttıracağım. Biz diyoruz ki hayır, senin oğluna iş vereceğiz. Bakın bunun ikisi arasındaki fark aynı zamanda üretim devrimiyle sadaka ekonomisi arasındaki fark var. Biri sadaka dağıtıyor, dolayısıyla üretimi arttırmıyor ülkenin. Diğeri ise fabrika açarak, tarıma kaynak ayırarak işsizliği önlüyor. Daha çok insan çalışıyor, daha çok insan çalıştığı için daha çok üretim oluyor. Dolayısıyla zenginlik artıyor, zenginlik paylaşılıyor.